Herkese merhaba, Tavern Master videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. beşinci bölümdeyiz şu anda. Ertesi güne başla diyerek hızlı bir şekilde çalışmalarımıza başlayalım. Bugünümüzün amacı arkadaşlar, şöyle göstereyim sizlere. Görevlerimizi gösterelim. Tabii ki görevlerimiz bu şekilde. E, bugünün amacı arkadaşlar, etkinliğe bastıktan sonra gördüğünüz gibi şarap tadımı, şarap tadımı etkinliğini aktif etmek amacımız, bugünkü görevimiz, bugünkü bu bölümdeki görevimiz. E, hızlı bir şekilde başlangıcımızı sağlayalım. Eksi iki yüz otuzla başladık. Toparlayacağız birazdan diye tahmin ediyorum. Masa sayılarımızı arttıracağız. bin beş yüz prestije ulaşacağız. Ondan sonra zaten, e, etkinlik olarak da bunun açılacağını tahmin ediyorum. Tabii ki peynir elde etmemiz lazım öncelikle. Maceracı göndermiştik bir önceki bölümümüzde ve bu maceracılar bir gün sonrasında gelip bize on tane peynirimizi verecekler. Tabii ki bugün içerisinde bir tane daha maceracı gönderelim ki peynirimiz, e, oldukça fazla artmaya devam etsin. E, sabit bir şekilde devam etmek çok da, e, işlevsel bir şey değil. Masa sayılarımızı arttıracağız. Maceracılarımızı tekrar göndereceğiz. Daha sonra paramızı güzel bir şekilde artıya geçirip, e, daha farklı iş işlere başlayacağız. Etkinlik olarak en azından. E, seviyeyi durduk. E, oyunumuzu durdurduk. Uçan Tospa'ya hemen bir seviye atlattırdık. Daha sonra uçan Tospa'nın bahşişini yükseltmiş olalım. Sonra maceracılarımıza tıkladık. Buraya geldik. Şöyle yüzde yüz olacak şekilde bakın dört tanesi yeterli oluyor burada. Sayı çok da önemli değil. Yani bunları da basabiliriz ama belki daha sonra ikincisine basmak açısından, e, saklayabiliyoruz bu, e, maceracıları. Gördüğünüz gibi şöyle, e, toplamını yapıyor galiba sanırım zaten. Yok, toplamı değil de farklı bir olay var işte içerisinde muhtemelen. Belli bir oranı var işte on iki şeyi olan, zorluğu on iki olanın işte oranı farklı gibisinden bir şey var. Bakın yüzde otuz, yüzde yirmi beş şeklinde bir işleyiş var gördüğünüz gibi. iki yüz iki altına gönderdik onları da yirmi tane peynir gelmesini bekliyoruz toplamda iki gün, iki buçuk gün sonra falan. Daha sonra kirazlı keke seviyesini atlattırdık. Peynirimiz olmadığı için şu an etkinlik yemeği yapamıyoruz daha. Birazdan biriktikten sonra yapmaya başlayacağız onları da. Sonra buradan malzemeleri fullleyelim. Et ve sebze yapamıyoruz şu anda tarifleri aktif olmadığından kaynaklı olarak. İçeceklerimizi de fullleyebilelim elimizden geldiği kadarıyla ki full şu anda gayet güzel. <clears throat> Paramız güzel bir şekilde artıyor gördüğünüz gibi öğle saatlerindeyiz. iki yüz altından fazlasını harcamamıza rağmen, e, şundan so-, dolayı söylüyorum. Eksiden döndüğümüzden kaynaklı olarak öyle bir şey söylüyorum. Güzel bir şekilde ilerliyor. İngiliz birasını da araştırmaya başlayalım. Çünkü bir sonraki etkinlikte işimize yarayacak sanırım o. Şöyle bakalım. Yok, burada yaramıyor. Şunlar da yarıyormuş gördüğünüz gibi İngiliz birası. Şarap aktif oldu. Şarap satın almamız gerekiyor muydu? Şarap satın almamız gerekiyor. Evet, şarap fıçısı satın aldık onu da. Böyle tıklayalım. Doldurabildiğimiz kadar dolduralım kendisini.
Evet, gün güzel bir şekilde ilerliyor. Seviye atlayan personellerimiz var. Hemen Emre Dişe seviyesini atlattırdık. Daha sonra doldurmasını yükseltelim. Bu bildiğiniz gibi barmen, e, yani tezgahın arkasındaki kişi, barın arkasındaki kişi olduğu için, e, onun kazandıracağı hız önemli bizim için. Hırsızlara karşı en az bir defa savunma yapın. Mutfak ızgarası al. Onu da alacağız bakın, onu unuttuk. Bak bir önceki bölümde söylemiştik ızgara alacağımızı. Bu bölümde unutmayalım. Bu bölümde alacağız onu. İşte içeceği falan doldurmasaydık beş yüz altında olacaktık. Yani çok rahat bir şekilde çok rahat, e, alabilirdik onu ama maalesef ertesi güne kaldı. Yapacak bir şey yok. Tabii biz bu eksi durumuna düşeceğimiz için, yani ertesi güne geçtiğimizde eksi duruma düşmemek adına, o parayı güzel bir şekilde kullanabilmek adına buraya masa almamız lazım yani. Mantıklı olan o bence. Masamızı buraya bıraktık. Sonra koltuklarını da yerleştirelim hemen. İki tane koltuk yerleştirdik. Bir tane daha masa alabiliriz sanırım. Böyle bir tane daha masa aldık. Daha sonra bir tane daha koltuk ekleyebildik. Bir tane de buraya ekledik. Güzel. Oldukça güzel. Şimdi ertesi güne başla diyoruz. Eksi beş yüze başladık. Hızlı bir şekilde tamamlamamız lazım bu işi bizim. Hızlı bir şekilde. Evet, ilk peynirlerimiz geldi gördüğünüz gibi. İkinci peynirlerimiz de bir gün sonra gelecek, gelecekmiş. O da güzel. E, prestij arttırmak için dekorasyon eşyalarına geçmemiz lazım hızlı bir şekilde. Çünkü diğer türlü birazcık sıkıntı. E, masalarla falan artacak bir şey değil yani bu maalesef. Hızlı bir şekilde yapacağımız çalışmalarla, ekleyeceğimiz dekorasyon eşyalarıyla beraber, e, bütçemizi arttırmamız lazım. Paramızı arttırmamız lazım. Elit garson alabiliyormuşuz bakın, e, yüz yirminci seviyeye geldiğimizde, yüz yirminci görevi tamamladığımızda. Tamam. Hadi bakalım, beş yüzden çok hızlı düştük. Bakın öğle saatlerinde düştük. E, öğleden sonrası da zaten tamamen artıya çalışacağız komple. Burada bir çalışanımız mutsuz. Ahmet mutsuz. Garsonlar, pardon aşçılar, e, birazcık memnuniyetsiz tipler. Yani yapacak bir şey yok. Bu MasterChef'teki Mehmet Şef tarzı kıvamda insanlar galiba bunlar. Bir türlü memnun edemiyoruz yani bu insanları, aşçılarımızı. İlla para basacağız yani, yapacak bir şey yok. Güzel ama koltuk sayımız güzel. Konuk ağırlayabilme kapasitemiz güzel. Onun dışında işleyişimiz güzel şu anda. Ahmet'e seviye atlatıyoruz hemen, gördüğünüz gibi birkaç tane maaşını düşürebiliriz artık. Mutsuz olana kadar. Pardon, yükseltiyormuşuz biz. İnanılmaz. Düşür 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 düşür. Şuralarda mu-, mutlu yani. Bir de bu, e, ana yemekler için bonus vermiş olalım kendisine Ahmet'in. Etkinlik yapmayacağız. Şu anda araştırmamızı tamamlamışız. E, şunu tamamlayalım. Misafir sayısı, konuk sayısı artsın hızlıca.
Izgaramızı alacağız şimdi beş yüz olduğu için ama öncesinde bir maceracılığa gönderelim. Biz e, ihtiyacımız var çünkü peynir oldukça fazla. Bundan sonra beş yüzü tamamlarsak hemen ızgarayı alırız. O şekilde işleyişimizi sürdürürüz. Zaten kısa süre içerisinde beş yüz olacak gördüğünüz gibi. İnanılmaz bir e, güzellikte artıyor paramız. Tamam, durdurduk. Mutfağa geldik. Izgara kısmına geldik ve bunu bastık. Seni şöyle çekelim. Tamam. Buradan görevi de tamamladığımız için bunu da almış olalım. Herhangi bir etkinlik düzenleme olaylarını yapacağız. Akşam iki tane koltuk ekleriz. Onu da tamamlamış oluruz. Masa eklemiş oluruz. Duvarların kenarlarına masalarını ekleriz. Burası birazcık daha kalabalıklaşmaya başlar. İçeceklerimizi fullesek mi? iki yüz elli bir diyor. Fulllemeye gerek yok şu anda. Yer var zaten oldukça. Birazcık yemekleri bu fullleyelim. Yükseltelim sayılarını. En azından otuza kadar getirelim ikisini de ki ertesi güne güzel bir şekilde devam etsin yemek olayı. yüz yedi bakın, yüz yedi nokta yedi şu anda müşteri olayı. Ertesi gün birazcık daha artacak tabii. Artı on dört misafiri kazandıktan sonra günlük. Evet, günü tamamladık. Ee, şöyle bir bilançoya bakalım. bin beş yüz otuz bir altın. Bir önceki günde bin beş yüz kırk sekiz altında. Güzel. Artı konusunda iyi ilerleyişimiz devam ediyor şu anda. Şöyle masaları bırakalım hemen. Şuraya da masasını bırakıyoruz. Daha sonra koltuklara geldik. Tabii ışık da eklememiz lazım bizim buraya ama bir sonraki güne kalacak maalesef o iş. Veya şuradaki ışığı alır. Dur, olmadı. Tekrar tuttuk. Şuraya yerleştirdik. Aynen buraya uygun oldu burası. Burayı zaten şu tek başına halledebiliyor. Yangın durumumuza da bakmak istiyorum. Tabii bir de seviye falan da atlattırmamız lazım bu tür şeylere. yüzde iki şu anda yangın durumu. Güzel. yüzde iki oldukça iyi aslında baktığınız zaman. on altı dedim masa olayını da tamamlamış olduk. Ertesi güne başlıyoruz hemen. Eksi beş yüze başladık gördüğünüz gibi. Hemen bu patet, e, peynirimizi de alalım. Şimdi bu saatten sonra arkadaşlar bu bölümümüz içerisinde dekorasyonla alakalı eklemeler yapmamız gerekiyor ki prestijimizi bin beş yüze çıkartalım. Prestiji bin beş yüze çıkarttıktan sonra da etkinlik sayfasından, e, şarap tadım etkinliğini yapabileceğiz artık. Bu önemli bizim için. O seviyeye geleceğiz kısa süre içerisinde diye düşünüyorum açıkçası. İngiliz birası satın al diyor bize ama şu an ona bir yatırım yapmayacağız İngiliz birası için. beş yüz altın istiyor zaten bizden. O da bir sonraki bölümün konusu olur bu arada, güzel. O bir sonraki bölümün konusunu bulmamız da güzel oldu. Şimdi elli altın buraya harcayacağız. Onun dışında dekorasyon için para harcayacağız gerisini. Ve bu işi halledeceğimizi umuyorum ben. Hadi bakalım, çalışın seri seri. Ve bir tane daha personel ekleyelim bu arada. Bir tane daha işe al dedik. Garson ekleyelim bir tane. beş içecek, beş, dört, beş. Aynı anda sekiz içecek taşıdığı için Katelin'i alalım.
Ee, isim değiştir dedik. Sıradaki ismimiz Salih Çoban. Normal Çoban olarak yazıyoruz aslında Nick'i. O şekilde yazalım biz de. Emre'yi düzeltiyoruz. Emre Dişli'nin ismini, e, ünlem e, şeylerini falan ekliyoruz ama burada da ekleyelim ya. Çoban'dır. Çoban değildir herhalde. Çoban ekleyelim, tamam. Salih Çoban yeni çalışanımız artık. Bir önceki bölümde Has Spartakus'u yapmıştık en son. Bu bölümde de Salih Çoban'ı yaptık. E, sırada Cem Çelik, Noob Barış şeklinde devam ediyor. Son dört kişi kaldı zaten ismini vermediğimiz. Onları da en kısa süre içerisinde vereceğiz. Tamam, burayı da tamamladık. Güzel. yüz dokuz nokta bir şu anda. Bunu da tamamlamak üzereyiz şu anda. Artı on dört daha eklenecek oraya. Güzel. İşleyişimiz mükemmel bir şekilde devam ediyor. Ee, burada otuza yükseltelim tekrardan. Sıkıntı yaşamayalım çünkü misafir sayısı artmaya başladıkça bu tür şeylere dikkat etmekte fayda var. Daha sonra içeceklerimizi de dolduralım birazcık. Hatta fullledik seni ya. Komple içecekleri fullledik. Araştırmayı bitirdik. Güzel. İçecek fiyatı önemli aslında bizim ama tamam, yapalım. İçecek fiyatını da yapalım hadi. İçecek fiyatını oynayabilelim artık bu saatten sonra. O başarımı tamamlarsak, görevi tamamlarsak o iş aktif olacak. Evet, dekorasyon olaylarına bir bakalım. Fiyatları nedir? Ne sağlıyor bize? Yani aslında uygun fiyatlı diyebiliriz bu eşyalara ama çok da uygun değiller be. Vallahi çok da uygun değiller baktığımız zaman. Baksanıza, inanılmaz para bunlar yani. Ama eklemek zorundayız. Yapacak bir şey yok. Şimdi yetmiş yüz kırk ekletebiliyor. Bakın e, mantıklı gitmemiz lazım bizim burada. Evet, şunların şekilleri falan güzel ama e, yüz elli altına yüz yirmi alabiliyoruz sadece. Ama burada iki tane alırsak yüz kırk alabiliyoruz yani. Mantıken bunu kullanmak daha faydalı şu an bizim için. O yüzden e, çiçek böcek olaylarını yapacağız. Şöyle özellikle mesela şu sırayı komple çiçekle böcekle donatırsak eğer şurayı inanılmaz bir şekilde prestij arttıracağımızı düşünüyorum zaten. Görüyorsunuz dokuz yüz yetmişe çıkarttık hemen. İki tanesi yüz kırk yani şunları. İnanılmaz güzel. Şimdi daha çok garsonu da aktif edelim. Daha çok garson zaten etkinliği yaptığımızda o otuzluk kısmı, nadir çalışan kısmını çok hızlı bir şekilde halledeceğiz. Ama önce etkinliği yapmamız lazım tabii ki. Dekorasyona geldik tekrardan. Çiçek böcek koymaya devam edelim şöyle. bin iki yüz elli çok az bir şey kaldı bin beş yüz için. Halledeceğiz. E, masa koymak da mantıklı olabilirdi bu arada. Boşuna para harcamaktansa müşteri sayımızı arttırabilirdik ama yapacak bir şey yok yani. Farklı bir yönteme başvurduk şu anda. Umarım başarılı oluruz. bin beş yüz doksan üç kazanç, bin beş yüz on dokuz harcama. Güzel, iyi bir yoldayız şu an ve hırsız geldi bir tane. Kaybol hadi.
O görevi de tamamlamış olduk. Güzel. Böyle üç yüz altınımızı da cebimize koyduk. Güne eksi olarak düşük başladık üç yüz altın aldığımız için. Hemen peynirlerimizi de cebimize koyalım. bin beş yüz olmak üzereyiz. Çok az bir şey kaldı artık. Masalarla yaparız bu arada bin beş yüz artık bu saatten sonra. Birazcık daha maliyetli bu iş ama müşteri sayısını birazcık daha yükseltelim. En azından yüz kırkları falan görelim ki, e, daha fazla insan gelsin. Daha fazla insan gelmesi demek de ne oluyor? Daha fazla para kazanmak oluyor yani, klasik. <clears throat> Şurayı dolduralım. Burayı da dolduralım doldurabildiğimiz kadarıyla. İçecek durumumuz güzel. Bir tane daha belki aşçı almak, e, aşçı alma durumu yaşayabiliriz bence kısa süre içerisinde ki almalıyız da yani en kısa süre içerisinde. Şunların sayısı böyle bir tane daha depo ekleyelim bence bu arada buraya. Malzeme sayısı fazlalaşsın iyice. Burayla buranın ayrı olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela maceracılar masasından on tane peynir geldi. beş tanesi bu depoya, beş tanesi bu depoya geliyor. Yani öyle enteresan bir mekanik eklemişler oyuna. E, baktığınız zaman işte ikisi de aynı gibi gidiyor böyle bir, bir yerde. E, fark et, fark etmiyorsunuz yani bir şekilde. Ama aynı değiller kesinlikle. Bu arada et ve sebze de yenmeye başlandı. Bu da birazcık sıkıntılı bir durum aslında baktığınız zaman. Çünkü tavuk tarifi aktif oldu. İşte ızgara balık tarifi aktif oldu. E, dolayısıyla daha fazla yemek gidecek ama daha fazla para kazanacağız. Yani çok da sıkıntı değil şu an bizim için o. E, masa eklemeye devam edelim şöyle. Masamızı ekliyoruz. Bunlar çok az veriyor ya. Bunlarla bu iş yürümez. Ben çiçek böcek işine devam edeyim bence. Bunlarla yürümez. Harbi yürümez bu iş bunlarla. Şöyle dolduralım, tamam. yüz kırkı göremedik bile, bakın o kadar para harcadık. Ve prestij olarak da üç beş bir şey arttı ya. İnanılmaz gerçekten. Rezalet ötesi. Şimdi vagonu koruma olayına bir kez daha göndermemiz lazım. Çünkü bize ne lazım? Peynir lazım. Çünkü etkinlik yapacağız kısa süre içerisinde artık. Gidin bakalım. Çiçek böcekle halledeceğiz bu işi. Bir iki yüz yirmi beş falan olsun. Hatta oldu bile yani ben söylerken. Başka bir şeye bakmaya gelmiyor vallahi. Direkt oluyor. Ve bin beş yüz yirmiye çıktık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İlk etkinliğimizi de aktif etmek adına buna tıklıyoruz. Yarın şarap tadım etkinliği başlatacağız. bin beş yüz prestij istiyor bizden, var. on tane peynir istiyor, var. Peynir tarifi istiyor, var. Şarap var mı? Var. Her şey var. Mükemmel. üç yüz altını cebimize koyacağız tertemiz yarın. Baksanıza dükkanın kalabalığına. Gerçekten güzel şu anda. yüz kırk yedi nokta ikiye de ulaştık. İnanılmaz bir şekilde devam ediyor şu anda dükkanımız, tavernamız. Evet, güzel, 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 güzel. Çalışın, çalışın, çalışın. Şuraları da doldurursak güzel olacak. Müşteri kapasitesi anlamında, en azından görünüm açısından da.
Bugünün parasını da buraya gömebiliriz diyeceğim de şöyle bir hesap yapmamız lazım yani bizim. Yok, bugünün parasını gömmeyelim çünkü yarına eksiyle başlayacağız. Ee, parayı kazanacağız bir şekilde ama herhangi bir şekilde içecek durumu sıkıntıya düşerse problem yaşayabiliriz gerçekten yarın için. O yüzden dikkat, dikkatli hareket etmekte fayda var. iki bin yüz yirmi dokuz altın. Evet, maksimumumuzu geldik şu anda. Rekor seviyemiz şu an bu bizim. Ekmeği seviye atlattırdık. Etkinlik için herhangi bir şekilde yemek yapmadık şu ana kadar. Yarın yapacağız diye umuyoruz. Ertesi güne başla dedik. yedi altın artıyla başladık. Mükemmel bir durum bu gerçekten. Etkinlik görevini tamamladık. Güzel. Yeni bir fıçı İngiliz, e, şeyi alacağız. İngiliz birasını alacağız. on dört adet dekorasyona sahip olun diyor. Onu da halledebiliriz bugün içerisinde. üç yüz altınımızı da cebimize koyduk. Tertemiz. Peynir de seviye atladı. Her şey güzel gidiyor şu anda. Dekorasyon olayına bir bakalım. Şöyle dekorasyonlarımızı eklemeye başlayalım. Bizim rengimiz kırmızı olsun. Belki bazı farklı yerlere de farklı renkler ekleyebiliriz duruma göre. Bakarız ona. Yangın riskimiz yüzde iki. O da güzel bir durumda şu anda. Hiç sıkıntı yok. Dekorasyon olayını tamamladık. doksan dokuz. Kremalı çörek satmamız lazım. Bugün satamayız muhtemelen, etkinlik olduğu için farklı bir işleyiş oluyor burada. E, yirmi bir tane müşteri fazlasıyla geldi zaten. otuz tane müşterimiz var şu anda burada. Bu görevi de tamamlamış olacağız. İçecek fiyatı görevini. Gerçi içecek fiyatını tamamladık. Daha çok garson görevini yapıyoruz şu anda. Aynen. Onu tamamlayacağız. Doğrama masasına geçeriz muhtemelen bundan sonra. Veya süt elma şarabı, bal şarabına da geçebiliriz. Bakarız duruma göre. Artı bir bar önemli. İkinci kat için daha çok işlevsel olacağını düşünüyorum ben. Birinci katta kullanmak çok da mantıklı olmaz diye tahmin ediyorum. Bakarız ona da. Evet, e, para da güzel kazandırıyor bu arada bu müşteriler. Nadir müşteriler. sekiz yüz altındayız şu anda. Mükemmel bir şekilde devam ediyor şu an işleyişimiz. Seviye atlayan Has Spartacus. Verdik sana seviyeni. Taşırkenki hızını da yükseltelim. Onun dışında Ahmet mutsuz. Hemen sana birazcık para verelim Ahmet. İyi şöyle. Şimdi bir tane daha çalışan almak istiyorum ama, e, biraz daha böyle mutfağımızı genişlettikten sonra almak çok daha mantıklı geldi bana. Hemen şurada içeceklerimizi fullleyelim. Şarap sıkıntısı yaşıyoruz. Buraya insanlar şarap tadımına geliyor. Yollayın şaraplarını. Başka içecek içmez bunlar. Baksanıza şarap azalıyor. Bir de su içiyorlar galiba sadece bu etkinlikte. Ve bir seviyede atlayan var. Salih Çoban ilk bugünkü çalışanlarımızdan bir tanesi. İlk gününde şu anda. İkinci gününde falan. İşte ilk bölümünde diyelim. Başını falan yükselttik. Güzel. Artı bindeyiz şu anda. Mükemmel. Araştırmayı tamamladık. Şimdi ne yapalım? Doğrama masasını aktif edelim. Ertesi gün o tamamlanır çok rahat bir şekilde zaten. Hadi bakalım, güle güle, tekrar bekleriz. Şimdi masaları devam ettirelim. Tabii bir sonraki aşamalarımızda da kırmızı masalar falan da geçeceğiz elbette ama şu an para konusunda onlara geçmek çok da mantıklı gelmedi bana açıkçası. Dur, seni çekeceğiz tekrar oraya. Tamam. Işıklandırma ile alakalı sıkıntısı var buranın. Hemen halledelim onu da. Seni şuraya çektik. İkinci de yapmışız. Daha sonra seni şöyle yaparsak olay tamamlanır.
Sonra seni de şu ortaya koyalım. Dekorasyonda da şuraları devam ettirebiliriz şöyle. Değil mi? Mükemmel. Bakın şu köşe gerçekten içimize sinen bir köşe olmaya başladı diye düşünüyorum açıkçası ben. Oyunumuz aksın. <clears throat> Evet, gün sona ermek üzere artık yavaş yavaş. Son insanlar gidiyor. Bir sonraki günde tamamladıktan sonra bölümümüzü tamamlayabiliriz artık diye düşünüyorum açıkçası. Son dakikalar ve bitti. bin yedi yüz yirmi sekiz altın kazanmışız. Düne göre biraz daha düşük. Tabii dün daha fazla insan geldiğinden kaynaklı olarak tabii doğal olarak daha fazla para kazanmamız normal. otuz bir içecek yemek satmışız. Ee, yüz kırk iki içecek satmışız. Burada yüz yirmi iki içecek, dokuz yiyecek. Ona rağmen güzel bir para kazanmışız. E, bonusu falan filanı var buranın bir de. Buranın ödülü ve bonusu da var ama olsun. Yani şu yemek sayısı ve içecek sayısı düne göre bambaşka seviyeler açıkçası baktığınız zaman. Evet, e, günü tamamlayabiliriz artık. Ertesi güne geç dedik. Görevlerimize bakalım. Şöyle fıçıyı alalım bence diyeceğim de bir sonraki bölüme bırakmıştık onu. Aynen, İngiliz fıçısını bir sonraki bölüme alalım artık. yirmi iki adet dekorasyona sahip olun. Onu da bir sonraki bölüm hallederiz. Peynirimizi alalım. Güzel. Depomuza alabilirsek malzeme alacağız. En kısa süre içerisinde. Diğer türlü sıkıntı yaşayabiliriz. on sekiz peynir burada. E, dört tane peynir burada bakın. Do-, sekiz peynir falan getirmiş muhtemelen, öyle tahmin ediyorum ben. Serdar Koç seviye atladı. Taşımazkenki hızını basalım senin, yükseltelim. Baksanıza yüz yetmiş üç günlük konuk ortalaması gerçekten güzel şu anda ilerleyişimiz. bin beş yüz prestij diyorduk. iki bin iki yüz altmış prestij, prestijdeyiz şu anda. Sahne de al-, alabiliyoruz bu arada. Hatta tam grup yapalım. on beş şarkılık artı otuz beş olsun bu. Tam grupta yaptık. on beş şarkı artı otuz beş şeklinde. Yarın mükemmel bir seviyeye çıkacak burası. Bir tane daha sahne ekleyebiliriz elbette ilerleyen dakikalarda. Veya bir sonraki bölümde ekleriz artık onu. Ee, yemek seviyesi atlamış, tavuk atlamış, güzel. Çilekli pasta da aktif oldu artık ama çilek elde etmemiz lazım. Yani çalışan adamlarımızı buralara göndermemiz lazım çilek için. Altmış, yüzde altmış iki ile gönderelim bakalım. dokuz, e, getirebilecekler mi peynir? Bakarız, görür, görürüz hep birlikte onu da. Hepsini bir yere göndermiş olduk. Umut Yıldız seviye atlamış oldu. Bastık sana. Çorbalar için beceri kazandıralım sana. Herkes mutlu şu an personellerimizden. Yüzü asık, mutsuz kimse yok şu anda gördüğümüz kadarıyla. Dekorasyonlara bir bakalım neler var elimizde. Kitaplık diyor. Kitaplığı nereye koyabiliriz ki? Kitaplık çok da işe yaramaz ya orası için şu an. Şunu koyabiliriz, tamam. Evet, e, oyunumuzu tekrar aktif edebiliriz. Devam etsinler bakalım. Bu yangınla alakalı bir şeyler daha eklememiz gerekiyor gibi sanki en kısa süre içerisinde. Diğer türlü birazcık üzebilir bizi bu oyun. Böyle buğday artıralım biraz, biraz meyve artıralım. Evet, hızlı bir şekilde aksın bakalım oyunumuz. Görelim hep birlikte. Bugün tamamladıktan sonra bölümümüzü tamamladığımızı söylemiştim zaten. Ee, daha fazla bitki araştıralım. Sırasıyla ona da gelecek. elli tane nadir müşteri. iki günü etkinlik falan yapmamız gerekiyor gibi duruyor açıkçası. Bir gün yaparız. Diğerini de normal buraya gelenlerden karşılarız diye tahmin ediyorum açıkçası. Geliyor herhalde normal nadir müşterilerde. Evet, günün sonuna geliyoruz artık hızlı. Hadi bakalım. Çalışın çalışın çalışın. Son müşteriler artık bunlar. Gidiyorlar gidiyorlar. Güzel. beş yüz kırk sekiz, bin dokuz yüz otuz yedi altın kazanmışız. Ee, iki gün öncesine göre düşüş var.
Bunu dengesini oturtmamız lazım hızlı bir şekilde. Evet, e, bu bölüm buraya kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum gerçekten. Video ben siz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olarak, videoları beğenerek, videoları paylaşarak ve yorum atarak kanalın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda katıl üyesi olarak da kanalın büyümesine destek sağlayabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.